Merhaba arkadaşlar, Games Kahraman bir videosuna hoş geldiniz. Siz benim yazdığım şifreyi kesinlikle yazmayın. Çok kötü şeyler olur. Bunu biliyorsunuz. Bu şifreyi yazanlar, bu şifre benim parmağıma uyundu ve kardeşimin parmağıma uyundu arkadaşlar. O yüzden eğer bu şifreyi benim evime gelip çalmaya çalışırsanız arkadaşlar, alarm ötüyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sakın benim şeylerimi çalmayın arkadaşlar.
Onlar niye çaldın ki?
Hırsızlar var İbrahim. Arkadaşlar bazı bazı hırsızlar var. Onlar o şifreyi bir kağıda yazıyor. Sonra geliyor, bütün evleri bakıyor. Orada tablet bulunca bütün şifreleri deniyor. Benim şifremi bulursa eğer tabletimi de evimde.
Bir de tabi fena çalıyor fena.
Evet, böyle çok.
En güçlü zil sistemlerden birisi değil mi?
Evet. Bugün Giraffe Parade Pro oynayacağız arkadaşlar. Ben de çok terledim. Bu ne arkadaşlar?
Granny oyununda ben yoktum ama videonu izlemiştim o zaman.
Burada hava çok sıcak.
O zaman senin videonu izlemiştim.
Granny oyunu mu? Granny oyunu çekmedim ben.
Çektim gördüm. Şaka yaptım şaka. İnanan sanmış. Ama inanmadım.
Ha.
Sen niye camlarla kapladın?
İşte. Hiçbir şey girmesin diye. Tabi İbrahim bir durur musun?
Ama girerler.
Bak çok terledim.
Zaten hava çok sıcak. İstiyorum.
İlk önce arkadaşlar şu, şu bir camların üstünü bir kat daha yapayım arkadaşlar. Ya tabii. Bir daha buraya giremeyeceğim. Bunu biliyor musun?
Tavuklar. Çünkü tavukların kanatları var. Üst katta yani.
Ya da ben yanlış söylüyorum. Giremezler. Bilmiyorum.
Giremezler iki kat yapınca. Bu İbrahim iyice kafayı yedi.
Girerler mi?
Ya! Sinirim bozuk zaten arkadaşlar. Bir çocuk kovalıyor bizi. Muhammed diye bir arkadaşlar. Sinirim bozuldu. Okuldan salmadılar. Okula gitmiştik bisiklet sürmeye arkadaşlar. Bir salmadılar orada. Ya! Ne sakar ya? Sinirim bozuk o yüzden. Ne yapacaktım ben? Ayna alacaktım.
Örümcek tırmanabilirdi.
Aynen ama camdan tırmanamam.
Elimize çıktı.
Ya yemin ediyorum arkadaşlar kafamdan aşağı soğuk. Arkadaşlar zaten video çekeyim, banyo yapacağım. Burası acayip çok sıcak arkadaşlar. Sizin orası soğuk ve bir burada bir soğuk bir banyo yaparım ya da denize gideriz. Arkadaşlar babamla.
Yok ben denize girmem.
Deniz değil ya, havuz işte. İbrahim İbrahim denize girmeyi bilmiyor arkadaşlar.
Havuz, ha havuz desene.
Boğulabilir. O yüzden ben de bilmiyorum zaten yüzmeyi. O yüzden havuzda yapacağım. Yine havuzda bir şey olmaz.
Ya işte bu yüzden sinirim çıkıyor arkadaşlar ya. Ben bunu yapmak için iki saat uğraştım. Uy.
Kaan sen eve geldin, benden ne aldın niyetine?
Anne banyo yapacağım ben.
He?
Arkadaşlar kıyafetlerimi hazırla, birazdan ben yapacağım arkadaşlar.
He?
Bu videomuz bu kadar da değil aslında arkadaşlar. Arkadaşlar yarın bölümünü çekeceğim. Bu, bu, bugünlük kısa oldu. Neden arkadaşlar? Çünkü çok fena sıcaklık var arkadaşlar burada. altı derece mi var? Ne on iki yirmi derece oldu. Bir, bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz like ve yorum yazmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Güle güle.